Özerdoğan Emlak buyurun.
Alo.
Alo buyurun.
Metin Özerdoğan'ı rica edeceğim efendim.
Kim arıyordu?
Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halkla İlişkiler Müdürü Bilal Aziz.
Bir saniye bağlıyorum.
Tamam baktırın o daireye. Götürün baktırın amına koyayım ya. Baktırın daireye. Sikeceğim dairesini ya. Alo.
Alo.
Efendim.
Metin Özerdoğan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet buyurun.
Ben Fenerbahçe Spor Kulübü Halkla İlişkiler Müdürü Bilal Aziz Metin Bey.
Bir dakika. Ya tamam kardeşim sikeceğim dairesini. İbnelere ver gitsin daireyi ya. Ver ne bok yiyorlarsa yesinler oğlum ya. Allah Allah amına koydumun ibneleri. Alo.
Metin Bey.
Efendim.
Rahatsız ediyorum ama biz Fenerbahçe Kulübü olarak bir şeyi teyit etmek için aradık. Sizin kombineniz var.
Bir saniye, siz nereden arıyorsunuz efendim?
Fenerbahçe Spor Kulübü'nden efendim. Halkla İlişkiler Müdürü Bilal Aziz ben.
Evet buyurun.
Şimdi kombine biletinizin numarası maraton üst.
Evet.
F blok.
Bir saniye durun bakayım. Bir saniye efendim. Ay amına koyayım kartının ya. Alo.
Metin Bey, Sinirlenmeyin beyefendi, bu sadece bir teyit için.
Buyurun. Yok, Buyurun.
Maraton üst F blok sırası 15.
Doğru.
Ve koltuk numarası 16. Doğru mu efendim?
Doğru, doğrudur efendim.
Hatta iki kişilik kombininiz var. Koltuk 16 ve 17.
Doğru, doğru, tamam, doğru.
Şimdi efendim biz bu yarın akşamki maç için, Galatasaray maçı için, derbi maçı için Aziz Başkanımız küfüre karşı bir kampanya başlattı. Ve siz acayip küfür ediyormuşsunuz. Her maçta küfür. Üstelik açık farkla kazandığımız maçlarda bile.
Ay sikeyim ben böyle işi ya. Kim küfür ediyor abi ya?
Şimdi sizden bir ricada bulunmak için aramadık. Yani küfür etmeyin diye. Zaten size daha önce bir uyarı gitmiş. Öyle sanıyorum geçen Ekim ayında.
Doğru geldi. Küfür etmeyin dediler amına koyayım. Tamam dedim ben de.
Hayır, ertesi maç bu uyarıyı yazanlara küfür etmişsiniz ayağa kalkıp. Sizin iki kelimenizden bir tanesi küfürmüş Metin Bey. Sizi oraya kameralardan tespit ettik.
Ay kim söylüyor bunu abi sana ya?
İşte,
Kim dedi bunu size ya? Yok öyle bir şey kardeşim ya.
Metin Bey şu Bak, Metin Bey şu anda konuşmanızdan bile belli oluyor bu.
ne küfürü ya amına koyduğumun yerinde ya. Ne belli oluyor kardeşim? Sikeceğim konuşmasını ya.
İki lafınızdan beri küfür oluyor. Biz neyse uzun lafın kısası sizin fazla vaktinizi almak istemiyorum. Biz Fenerbahçe Kulübü olarak Aziz Başkan'ın küfüre karşı kampanyası dahilinde sizin iki kombine biletinizi Galatasaray
Ya tamam kardeşim, küfüre karşı kampanya mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Yapın amına koyayım.
İptal ediyoruz.
Bana ne ya?
Metin Bey.
Sikeceğim ecdadını şimdi Metin Bey.
Metin Bey. Alo Metin Bey.
Efendim.
Kombineniz iptal yarın akşam. Yok.
Nasıl iptal ya?
Maça gelemeyeceksiniz beyefendi.
Nasıl gelemiyorum maça amına koyayım? Kim diyor bunu ya?
Fenerbahçe Kulübü olarak...
Sikerim belasını ya. Ben bir sürü para vermişim amına koyayım. Kombine bilet almışım. Sikerim ecdatlarını ya.
Yarın akşamki maça özel olarak güvenlik açısından küfür istemiyor başkanımız.
İbnelere bak ya. Siktimin çakalları ya.
Bakın görüyorsunuz. İki lafınızdan değil her lafınız küfür olmaya başladı.
Kardeşim ben maçta falan küfür etmiyorum. Kim diyor bunu size ya?
Sizin...
Zaten geldi bana uyarı dedim. Sikerim küfürünü ben etmiyorum dedim ya.
işte Alın. Yani sizin küfürsüz bir adınız geçmiyormuş. Küfür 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 diyorlar.
Alo Metin Bey.
Efendim?
Sizin lakabınız Küfürbaz Metin değil mi?
Yok ben emlakçı Metin'im ya.
Hayır efendim.
Başka birini aradın sen kardeşim. Siktir git. Sikeceğim şimdi küfürünü ha. Bana koydum.
Yarın akşamki maça gelmemenizi rica edeceğiz. Çünkü kapıda güvenlik...
Nasıl yarrak gelmeyeceğim? Nasıl gel? Yarrak gelmem ben. Geleceğim işte.
Efendim sizin yerinize biz Galatasaraylı dostlarımıza tahsis...
Siktir lan yarrağımın anteni.
Alo Metin Bey.
Ne var?
Sizin yerinizi Galatasaraylı dostlarımıza, Özhan Bey'in getireceği kafiledeki arkadaşlarımıza, yakın dostlarımıza biz sizin yerinize veriyoruz ve sizin gibi
Galatasaray. Nasıl veriyorsun ya? Fenerler nasıl, Galatasaraylılar mı? Sikerim Galatasaray'ın Özhan'ın amına koyduğumun ibnelerinin ya.
işte birlik beraberlik olsun. İşte birlik,
Orospu çocukları mı gelip oturacak orada ya?
işte
Bırakın Allah aşkına ya. Nereye iptal ediyorsun kardeşim? Ben para verip almışım biletimi ya.
sizin gibi ama küfüre hakkınız yok. Bizi Fenerbahçe Kulübü olarak
Nasıl hakkımız yok ya? Onlar da ettirmesinler amına koyayım o zaman. Adam gibi oynasınlar.
federasyonla zaten başımız dertte, yapmayın. Hala küfür ediyorsunuz. Yarın akşam
Ya kim küfür ediyor kardeşim? Adam gibi konuşuyorum ben. Sen kalkıp da bana diyorsun ki senin kartını iptal edeceğiz.
size alo Metin Bey, yapabileceğim bir tek şey var.
Ha siktir.
Fenerbahçe Kulübü olarak yarın size bir gecelik maç için Lig TV paketi hediye edeceğiz.
Ya sikerim onların paketini ha.
Yani maçı televizyondan seyredebileceksiniz beyefendi.
Adamı hasretmeyin, ayar etmeyin adamı ya. Kardeşim benim paketim maketim var, ligtivim var evde. Ben evde rahat seyredemiyorum, deşarj olamıyorum ya.
O zaman evde kalın.
Gidip bağırmam lazım kardeşim ben.
Alo Metin Bey, deşarj olmak istiyorsan tuvalete git kardeşim, beni de kızdırma şimdi.
Sikim. Ne bağırıyorsun lan sen, dallama. Ne zannediyorsun lan sen kendini? Şerefsiz.
Sinirim bozdunuz.
Seni oraya koyarım tamamına koyayım senin gibi. Oraya... Ne biçim adamsın sen lan?
Alo, sizden özür diliyorum, sinirimi ben çok kaybettim çünkü çok küfür ettiniz. Bu telefonun başından beri küfür ediyorsunuz. Yeter ama Metin Bey, ben de insanım.
Bilal Bey ama siz de üstüme geliyorsunuz ya. Çok özür dilerim. Ben aslında öyle küfür eden bir insan değilim amına koyayım.
Hah, bakın şimdi Metin, işte bakın farkında olmadan ediyorsunuz galiba. Farkında olmadan ediyorsunuz Metin Bey.
Çok özür diliyorum.
Tamam peki Metin Bey, ben bu özünüzü Büyük Başkanımıza Aziz Bey'e ileteceğim. Eminim ki kabul edecektir.
Peki çok teşekkür ediyorum ilginiz için. Çok sağ olun. Ben bu akşam gerçekten yarın akşam için maça gitmeyi istiyorum. Bu akşam da arkadaşlarla konuştuk. Onlar da gelecek benimle birlikte.
Metin Bey yine Aziz Başkan kabul etse de yarın akşamki maça kararımız kesin. İptal oldu kombineniz. Yarın akşamki maça gelemeyeceksiniz efendim.
Hassiktir ya. Hassiktir ya. Nasıl oluyor iptal oldu ya?
Gelemiyorsunuz efendim.
E o zaman niye başkana neye söylüyorsun ki de? Neyi söylüyorsun ben maça gelemiyorsun?
Ben sadece özrünüzü ileteceğim ama maça gelemeyeceksiniz efendim. Bu kesindir. Kapıda güvenlik görevlileri isminiz, cisminiz, her şeyiniz, fotoğrafınız, her şeyiniz orada.
He. He.
Giremeyeceksiniz kapıdan. Lütfen boşu boşuna gelmeyin efendim.
He. Sokarım özürünü o zaman. Niye özür diliyorsun ki ya? Özür dileyeceksin de ne olacak kardeşim o zaman? Ben maça gelemiyorsam niye özür diliyor ki?
Özür dileyen sizdiniz. Özür dileyen sizdiniz. Biz değiliz.
Ya sikerim boş versene. Özür özür dilemiyorum amına koyayım ya.
Bakın beyefendi. Beyefendi konuşmalarınıza dikkat edin.
Boş ver bırak Allah aşkına ya. Ben maça gitmek istiyorum kardeşim. Sokarım özürüne ya.
İşte bu yüzden gelemeyeceksiniz maça. Galatasaray dostlarımıza karşı kesinlikle böyle küfürler duymak istemiyoruz.
Ya bırak siktir et sikerim Galatasaray'ını ya.
Federasyona karşı zaten yeteri kadar.
Galatasaray kim ya? Boş ver adamın asabını bozmayın ya. Gidin ya.
Kafayı mı yedirteceksin bana kardeşim amına koyduğumun yerinde ya?
Tamam, herhalde görüşme burada sona erdi. Onun için yarın gelemiyorsunuz.
Ya bırak başlarım görüşmesine. Sikerim belasını ya.
Maça
Yeter artık amına koyduğumun yerinde ya. Ne görüşmesinden bahsediyorsun?
Ya maç yok.
Arıyorsun beni dal yarak.
Maç yok.
Ne maçı yok dal yarak arıyorsun beni.
Yarın akşam maç yok.
Ya bırak git işte, kapat telefonu ya.
Alo. Alo Metin Bey.
Efendim.
Kapatacağım telefonu ama ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nden değilim.
Ne sikimden olursan ol bana ne ya?
Ben Cem Cemiray, burası N101. Bu bir telefon şakası arkadaşınız Rıfat ya.
Ya sokayım telefon şakanı da Cemceminayla da en 101 sikeyim radyosunu be. Az siktir git ulan manyak ibne göt veren.